Porta.
Macaristan'ın son maçlarına baktığınızda e, çok az fırsat verdik onlara. E, yani diğer maçlara nazaran bize çok fazla fırsatta gelemediler. Ruhsal oyuna geldiğimizde de çok memnun olduğumu söyleyebilirim. Yani Galler'e karşı oynadığımız maça nazaran çok daha iyi sahada duran bir takımımız vardı. O yüzden genel olarak memnun olduğumu söyleyebilirim. Yani bizim için çok iyi bir test oldu ve çok tempolu geçen bir maç da oldu. Baktığınızda maçın çözümü sadece gelişi güzel kötü bir e, pozisyondan doğdu ve e, diğer e, rakibin de ceza sahasında da ona benzer bir pozisyon yaşandı. Sadece o pozisyondan dolayı kaybettik. Yani baktığınızda da çok fazla gol de kaçırdık. Yani futbolda maalesef bazen böyle şeyler olabiliyor ama en önemlisi oraya gelip o pozisyonları bulabilmek, e, sonrasında değerlendirmek lazım tabii ama.
Mücadeleden dolayı tebrik ederim milli takımımızı. Hakan Çalhanoğlu özelinde sormak istiyorum. Çok fazla geçmiş dönemlerde eleştiri oluyordu. Hakan'ın işte kulüp takımındaki performansını milli takıma yansıtamadığı yönünde. Ama bugün gördük ki, gördük ki onu Inter'deki rolünde değerlendirdi hoca. Bir regista gibi kullandı. Ve Hakan bence, bu benim fikrim, bugün sahanın milli takımımız adına en iyisiydi. Harika bir pası da vardı Kenan'a. Pozisyon hazırladı. Kendisi neler söyler bu konuyla ilgili?
Yani şöyle söylemek lazım, sana net bir şekilde katılıyorum çünkü çok olgun bir futbolcu olduğunu hepimiz biliyoruz ve ne zaman hızlandırması gerektiğini, ne zaman yavaşlatması gerektiğini, maçı kendisi direkt yönetebildiğini herkese gösterdi. Ve yani bu andan itibaren ona da bir eleştiri gelirse zaten bir şeylerin yani ben de anlayamadığımı söyleyebilirim yani eğer böyle bir şey olursa. Gerçekten muazzam bir futbolcudan bahsediyoruz çünkü.
Hakan Çalhanoğlu gerçekten çok iyi oynadı e, ve Hamit Altıntop'u da milli e, formayı giyme sayısında geride bıraktı. Bugün seksen üçüncü kez milli takıma giydi, formasını giydi aynı zamanda. E, benim sorum tabii
Ah, non lo sapevo, se no non lo facevo giocare.
Yani bunu bilmiyordum, eğer bilseydim oynatmazdım.
tabii ki e, tabii dört gün sonra çok önemli bir maçımız daha var, üç gün sonra. E, artık e, Avusturya maçında kadroda geniş bir değişiklik bekleyebilir miyiz hazırlık maçı olduğu için?
Yani aslında şöyle söylemek lazım. Bugünlerde ben düşüneceğim bu konu üzerinde ve futbolcuları da değerlendirmemiz lazım fiziksel durumlarını. Ama baktığınızda kafamda şöyle de bir plan da var. Hani daha az e, forma şansı bulan A milli takımda özellikle e, dakikası olmayan gençleri de bu tarz tecrübeli e, kazanabil-, tecrübe kazanabilecekleri maçlarda değerlendirmek istesem de şunu da söylemek lazım. Herkes burada oynamayı hak ediyor. E, bütün futbolcular ve e, bazen unuttuğumuz bir konu var. Benden önce başlayan bir yolculuk vardı ve benle itibaren e, birinci olarak bitirerek tarihte ilk kez e, bir kupaya, bir Avrupa Şampiyonası'na birinci olarak gidebildik ve bu futbolcuların sayesinde yaptık hepsi. O yüzden hepsi hak ediyor aslında oynamayı. O yüzden bugünlerde iyice güzel bir değerlendirme yaptıktan sonra kararlarımı vereceğim. Ama dediğim gibi onlara da teşekkür etmek istiyorum böyle bir hediyeyi bana yaptıkları için. Çünkü bir maç öncesinden biz Avrupa Şampiyonası'nı garantilediysek onların sayesinde.
Tabii spor salonsuz okullarımızın kalmamasını arzu ediyoruz. Spor salonu ihtiyacı bulunan yüz on beş okulumuz için spor salonlarımız yolda. Bu tesisleri tamamladığımızda İstanbul tam anlamıyla bir spor kentine dönüşecek.